Dört eski bakanın Yüce Divan'a gönderilip gönderilmeyeceği siyasetin sıcak maddesi. Karar beş Ocak'ta çıkacak.
Burada soruşturma gizli. Yüce Divan'a gittiği zaman yargılama açık hale gelecek. Dolayısıyla kamuoyunun içinde ne var, kim ne söyledi, ne konuştu bunu bilme hakkı olacak. Eğer gitmezlerse bir nevi takipsizlik kararı anlamına gelir. Genel kurul onu değerlendirir. Hukuk açısından cevabını vermem kolay ama siyaseten yanıtlarsam Yüce Divan'a gitmezlerse bu konu hiç durmadan tartışılır, tartışmalar sürer durur. Eğer giderlerse mahkeme karar verir ve üzerinde fazla durulmaz. Hayat devam eder.
Komisyonun Yüce Divan'la ilgili kararını beklemek gerektiğini hatırlatan Cemil Çiçek, o tarihe kadar bu konu hakkında yorum yapılması doğru değil dedi.
Dokuzundan sonra kim ne isterse konuşsun. Öncesinde konuşursak komisyon çalışmalarını etki altında bırakırız. Kanun açık bu konuda. Hiç kimse bir yolsuzluk ortaya çıkmasın, açığa çıkmasın, suç işleyenler varsa yargılanmasın demez. Ben de demem. Ancak bu sıfatımla bunların Yüce Divan'a gitmesi lazım dersem o zaman ceza kanunundaki iki yüz seksen beşinci maddeye girer.
Meclis Başkanı yolsuzluk iddialarının Türkiye'nin imajına çok ciddi şekilde zarar verdiğini söyledi.
Keşke bu olaylar olmasaydı diyorum. Çünkü bu dava sonucu ne olursa olsun siyasette Türkiye'nin imajı açısından çok kötü oldu. Türkiye bir seneden beri bunu tartışıyor. İçeriye dışarıya yansımaları var. Şeffaflık konusunda on bir basamak geri gittik. Niye gittik?